Son kullanma değil, tavsiye edilen tüketim tarihi uygulaması başladı. Taze tazeye devri kapandı, artık tavsiye edilir ama sen bilirsin dönemi başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı düğmeye bastı. Yumurta etiketlerinden son tüketim tarihi kaldırıldı. Yerine ne geldi? Tavsiye edilen tüketim tarihi. Yani bozuldu mu bozulmadı mı karar senin vicdanına kaldı. Raf ömrü mü? Eskiden yirmi bir gün olan süre artık yirmi sekiz gün. Ama dikkat, sonra yemek yok, sadece endüstriyel kullanım. Ne demekse artık. Kek mi olur, şampuan mı çıkar? Ekstra taze yumurtalar içinse özel rejim var. Yumurtadan çıktıktan sonra dört gün içinde sınıflanacak, işaretlenecek, paketlenecek. Neredeyse nüfus cüzdanı çıkaracaklar. Kısacası artık yumurtalar sadece kırılmıyor, bizi de kırıyor. Hashtag YumurtaGate başladı. Afiyet olsun Türkiye. Sizce bu düzenleme israfı önler mi yoksa mideyi mi bozar? Yorumlara yazın, paylaşmayı unutmayın.